Kimseyi dinlemeyeceğim. O intikam alınacak. Bunca yaptığı şeylerden sonra asla karşılıksız kalamaz. Bedel er ya da geç ödenecek Karan Güral. O şirketi senin başına yıkacağım. O mutlu günlerini mumla arayacaksın. Babacım, günaydın.
Günaydın kızım.
Babacım, ben bir Aslı'nın yanına kafeye gideceğim. Ondan sonra şirkete geçeceğim. Sana ben yemek sipariş ederim.
Ne? Şirket mi? Kızım hala mı kararın aynı ya? Dediklerimi hiç mi düşünmedin? Sana zarar gelmesinden korkuyorum Lara.
Baba, yeniden başlamayalım istersen. Ben dediklerimin arkasındayım. O şirkete gidip intikamımı alacağım. Sen de bana karışmayacaksın. Hadi görüşürüz.
Lara kızım, sen intikam almayı ekmek almak kadar kolay mı sanıyorsun? Lara!
Kusura bakma baba. Ben senin gibi onca yapılanı asla unutmam. O şirkete gideceğim. İntikamımı almadan da asla dönmeyeceğim babacığım.